Fenomenoloji kanalından hepinize merhaba sevgili YouTuber takipçilerimiz. Dünkü sorumuzda coğrafya kategorisinde 18 Şubat 1979 tarihinde hangi çöle kar yağmıştır şeklinde bir sorumuz vardı. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneği Sahra olacaktı. Tam 37 yıl sonra Sahra çölüne kar yağdığını da sizlerle paylaşalım. Bugünkü sorumuzda ise karayolları kategorisinde yollarda suların toplanmayıp iki yana akması için yolun ortasında yapılan hafif şişliğe ne denir? A. Deve örgücü, B. Balık sırtı, C. Geyik boynuzu, D. Kaçış rampası, E. Leblebi tosu. Sorumuzun doğru cevabını YouTube kanallarımız DJ Erman Fenomen ve Fenomenoloji'de bizlerle paylaşmayı ihmal etmeyin. Kanallarımızı takibi bırakmayın. Görüşmek üzere.